Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar uzun zaman oldu video çekmemiştim, paylaşmamıştım. Ee, fırsat bulamadım. Bu dönem e, tarlayla, bostanla uğraştığımız için e, tarlayı düzeltmeye çalışıyoruz. Her zaman gidip gelemiyorum. Hafta sonu e, geliyoruz ve genelde geldiğimizde havalar çok kötü oluyor. O yüzden bostanla uğraşıyoruz. Bakın fideler ekildi. Biraz sonra tekrar video bitirdikten sonra tekrar oraya geçeceğim. Biz arıkları yapıyoruz. E, sulama için düzenli olsun. Su verdiğimizde düzgün olsun diye. Hani su bütün e, fidelere, e, sebzelere yetişsin diye. E, ayrıca de arada e, otunu da temizliyoruz. Çapa, çapa yapıyoruz. Zaten çapası hiç bitmiyor. Bir tane video çekiyordum aslında. Ee, Sibel Hanım'a bir tane bebek seti, yirmili bir bebek ergen seti e, çekiyordum. Maalesef videom yarı, telefonum yine yarıda kaldı. Tekrardan bir şeyler silmeye çalıştım. İnşallah bunu tamamlarım. E, video çekmemin en büyük nedenlerinden biri de gerçekten telefonum. Telefonum yetersiz bir depolama alanı var. E, artık böyle yaşlandı gibi bir şey. Yeni telefonlar da gerçekten çok pahalı. Ve bakalım bunu artık nasıl yapacağız. Eninde sonunda bir tane alacağım. Bugün de bunu bir bunun videosunu bir çekeyim. Sibel Hanım benden e, videoyu istedi. Onun videosunu çekeceğim, siparişini hazırlayacağım. Bakın hemen neler, şöyle e, şu tarafa ışığa getireyim. Bakın şuradan e, şuradan seçtim. Şu kasadan seçtim. Bunu yeni getirdim. Yaklaşık bir yani bir dört beş gün oldu. Belki bir hafta olmuştur. E, Sibel Hanım'ın şansına normalde hiç bebekler yok. Yani çok nadir var. Genelde hep ergen. Ergenler bile orta derecede var. Hepsi büyüdüler çünkü anaç oldular. Bunu yeni getirdim, yetiştirdim onu da. Ee, çok güzel türler var içerisinde. Kendisinin e, kendisinde olan türler vardı. Hani onlardan istemiyorum demişti. Onları not aldım. Onlardan eklemedim. Onlardan e, ekledim. Arada dışarıya bakıyorum, birileri geliyor. Şey, yan, yan taraflarda bu, e, pamuk ekildiği için e, sulama yapılıyor, şey yapılıyor. Şimdi e, bunu getirdim. Buradan aldım. Şuradan biraz aldım. E, bir iki tane şuradan almıştım. Kendisinde olan türleri yazmıştı zaten. Onlardan işaretledim. Onlardan eklemeyeceğim. Bakın neler ekledim. İsmi, isimlerini de söyleyeceğim bildiğim kadarıyla. E, bu pembiş powder, powder puff olması lazım. Bu e, Ghosty değil. E, onun bir benzeri başka bir ismi var. Şu anda e, yeni olduğu için bu renkte sapsarı oluyor. Çok güzel oluyor. Unuttum ismini. Pikachu olması gerekiyor. Evet, o olabilir. Ee, olmazsa bir tane de Ghosty eklerim. Şey, e, Ghosty değil arkadaş. Ghost arkadaşlar, Ghost. Bir tane şey, bu Ghost değil, bu Pikachu. Bir tane de e, Ghost eklerim. E, bu çok güzel bir tür. Büyüyünce harika oluyor. Minyatür Grapto diye bir ismi var. Bunlar güzel türler. Bunu bilmiyorum. Turunculu tatlı bir şeye benziyor. Sedum Adolfi mi acaba? Tam bilemedim. Bir tane e, Kaliforniyalı ekledim.
Ee, bunu da bilemiyorum. <laughs> İsimlerini bilmiyorum, ne olur kusuruma bakmayın. Bu Estrella, o da özel bir tür. Bakın üzerinde bebekleri, yaprakları da var. Yapraklarını hiç almayın Sibel Hanım. Üzerinde dursunlar. Onları büyütürler. Bir tane Graptoveria, bu da özel bir tür. Ee, bu e, Baldi mi yoksa o İngiliz yabancı bir tane Baldi var. Baldi'ye benziyor. O tür mü bilmiyorum. Şansınızı aldım valla. Ondan da olabilir. Büyük bir ihtimalle bu ondandır. Bu özel bir tür. Bundan çok nadir var, az var. Bakayım. üç beş tane var arada. Evet, ondan olabilir. Kısmetinizi artık yoldum. Çünkü bunu da satışını yapmayacağım. Üretime aldım onu. Yeni üretiyorum onu. Ee, burada bir pik, ya Pikruz ya da Pink Rainbow olabilir. Ee, bu da aynısından büyük bir ihtimalle. Pikruz olabilir, Pink Rainbow olabilir. Bu e, Ghosty olabilir. Tam bilmiyorum. Şurada bir Debi var. Burada bir e, elegans, pembe, pembeleşen elegans, o özel bir tür. Ondan ekledim. Bunun e, ismini bilmiyorum. Pollux olabilir. Pollux'a benzeyen bir tür var. O da bilir. Güzel bir tür. O da olabilir. İthal'den almıştım bunu arkadaşlar. Pollux ama bunu yok, Pollux değil. Ah, Pollux'u karıştırdım. Arkadaş Pollux istememişti çünkü. Unuttum bunun ismini ya. Şöyle yakından göstereyim de. Bunun ismi neydi ya? Unuttum. Ee, bu da tatlı bir tür. Bakın kenarları pembiş oluyor. E, altında üç tane bebeği var. Bir tane de ayrıca çekerken bir bebek daha geldi. Sibel Hanım'ın şansına. Bir tane ellen. Yaprağı üzerinde çok tatlı tombalak bir ellen. Akalius. Akaliuslar da yakında bakın hafifçe kızarmaya başladılar. Çok güzel renk alacaklar bu dönem. Ee, şurada tombalak bir tür, ne olduğunu bilmiyorum ama çok da, o da güzel bir tür. Kaç tane etti? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane mi? on yedi, on sekiz tane etti. Ben şimdi bir üzerini tamamlayayım. Yanından da eklemeler yapacağım. Bir, kendi klasiklerimden de bir üç dört tane ekleyeceğim. Çok, e, videoyu uzatmak istemiyorum çünkü tekrardan kapanabilir. Şurada bir tane Miriyen, Miriana çok güzel olmuşlar. Bir tane kristal ekleyeyim. Kristat da güzel bir tür. Böyle pembiş pembiş bir tane kristat ekledim. Şöyle güzel bir tane de Miriana ekleyelim. Şöyle. Mendoza'sı varmış e, Sibel Hanım'ın. O yüzden e, Mendoza eklemiyorum. E, başka bundan ekledim. Bundan ekledim. Bakın eklediğim bu türdü. Grapto, minyatür grapto dediğim bu türdü. Bir tane de arıza ekleyeyim. Evet, tamam, tamamladım. Evet, e, üç tane eksikti. Üçünü de koydum. Şimdi kendi yanımdan Kendi yanımdan böyle güzel bir şeyler ekleyeceğim. Şöyle kırmadan üzerlerine koyuyorum ama tepsi çok ağır değil gerçi. Videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Kendi yanımdan var mı yok mu bilmiyorum. Ben kendim hediye olarak ekleyeceğim. Bakın bunlar hediye koyuyorum ama bu çok güzel bir tür. Kenarları kızarıyor. Bir zamanlar bu da özel bir türdü. Hepsi özellerdi. Şimdi yani klasik dediklerimiz de işte çok piyasada çok olduğu için arkadaşlar klasik diyoruz. Ama ben bundan çok görmüyorum. Bundan çok üreten yok galiba. Bundan ekledim bir tane. Şundan bir tane ekleyeceğim. Bunlar hediye eklediklerim. Kendi yanımdan ekliyorum arkadaşlar. Ondan ekledim, ondan ekledim. Ee, bu, bunu, bunu eklemiş. Şunu ekleyebilirim. Evet, bunu da ekleyelim. Nasıl kök yapmış. Bakın üç tane de kendi yanımdan ekleme yaptım. Başka bir şey. Heh, şundan da ekleyeyim. Bu da çok güzel pembe pembe oluyor. Şundan da bir tane ekleyeyim. Bakın üzerinde Sibel Hanım böyle küçük küçük noktacıklar gibi var. E, bu herhangi bir hastalık değil. E, bu dönemde e, bu bitkim hep böyle oluyor. Normaldir yani. Sadece bu bitkide oluyor. Böyle bir hani e, sıcağa girdiği zaman sıcakla alakalı bir şeye giriyor. O yüzden aklınıza herhangi bir şey gelmesin. Hastalık hastalık değil. Şundan da bir tane ekleyeceğim. Bakın bunda çok güzel çiçekleri var. Evet, yanımdan da dört tane ekleme yaptım. Beş tane ekleme yaptım. Hediye olarak güle güle büyütün. Evet. Şunları da kendi yanımdan ekledim. Bakın şunları. Şöyle. Güzel türler ekledim ama. Şunları da kendi yanımdan ekledim. Sibel Hanım'a güle güle büyütsün. Siparişim buydu. Hemen şuraya koyuyorum.